Basit tek noktalı ardışık iterasyon yöntemi ile bir problem çözelim. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0 denkleminin kökünü başlangıç değerini 4 alarak bulmak üzere 4 iterasyon gerçekleştiriniz. Çözümleme yaparken sistematik bir yazım yapalım. Ayrıca tablo kullanımı oldukça efektif olup çalışma şeklinize uygun ise tercih edebilirsiniz. Bu yöntemdeki tabloda iterasyon numarası, iterasyonda kullanılacak olan xi ve her iterasyonda üretilen gxi yani kök tahmini için sütun ayrılmalıdır. Ayrıca hata hesabı için bir sütun oluşturulur. Bu yöntemde sol tarafta x'i yalnız bırakacak şekilde denklemi düzenliyorduk. X kareyi solda yalnız bırakarak x kare eşittir 2x artı 3 yazarsak x için kareköklü olan ekrandaki ifadeyi elde etmiş oluruz. Bu ifade eşitliğin sol tarafında x var iken eşitliğin sağ tarafı için yazılmış olup bu yöntemde genellikle gx olarak isimlendirilen ve her iterasyonda kök tahmini için kullanılacak olan fonksiyondur. İşlemlere başlayalım. İlk iterasyon için verilen başlangıç değeri 4'ü x0 olarak yazalım. Başlangıç değeri olan 4'ü gx denkleminde x yerine koyarak 3.316'yı elde ederiz. Bu birinci kök tahminidir. Bu yöntemde ikinci iterasyonda ilk kök tahmini x olarak kullanılacak olup x1'i 3.316 olarak yazalım. Aynı şekilde bu iterasyonda da gx'te x yerine bu değeri koyarak ikinci kök tahminini yaparız. İkinci kök tahmini 3.103'tür. Üçüncü iterasyonda x2 yerine son kök tahmini olan 3.103'ü koyalım. Gx'te x yerine bu değer konarak üçüncü kök tahmini 3.034 olarak bulunur. Bir iterasyon daha yaparak bulunan değeri g fonksiyonunda x yerine koyduğumuzda ise dördüncü kök tahmini olarak 3.011'i elde ederiz. Bu yöntem diğer yöntemlerle karşılaştırıldığında bir iterasyon içerisinde çok daha az işlem yapılıp çok daha hızlı ilerlenebilmektedir. Ekranda gösterilen link ile aynı problemin Excel tablosunda iterasyon sonuçlarının nasıl alınacağını da öğrenebilirsiniz. Bu çalışmada hata hesaplanmamıştır. Kullanılabilecek farklı türdeki hata hesapları için ilgili videoyu açabilirsiniz.